Allah onu ordularının içerisinden en zayıf olanla helak eder. Allah azze ve celle dilerse, Allah azze ve celle dilerse yeryüzünün en yenilmez gibi görünen ordularını İsa aleyhisselamın dahi başa çıkamadığı, mağaralara, kalelere sığınmak zorunda olduğu düşmanları Allah azze ve celle bir kurtçuk ile, bir kurbağa ile, bir çekirge ile, bir sivrisinek ile Allah azze ve celle onları helak edebilir. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yerin ve göğün bütün orduları Allah'a aittir. Ebabil kuşları Allah'ın ordusudur. Solucanlar Allah'ın ordusudur. Akrepler Allah'ın ordusudur. Rüzgar Allah'ın ordusudur. Kasırga Allah'ın ordusudur. Deprem Allah'ın ordusudur. Sen, sen Allah'ın ordususun. Sen Müslüman olarak Allah'ın ordususun. Ve Allah bir kavmi helak etmek istediği zaman istediği ordusunu onların karşısında kullanır. Eğer bir kavmin, kavim çok tekebbür etmişse, çok büyüklenmişse, artık Allah'a bile kafa tutacak kadar kendisini güçlü hissetmişse Allah onu ordularının içerisinden en zayıf olanla helak eder. Yani Ebrehe'yi hatırlıyoruz değil mi Ebrehe'yi? Ebrehe nasıl da büyüklenmişti? Fillerim var demişti benim fillerim. O zaman fil bugünün savaş filolarına tekabül ediyor. Yani hani ülkeler övünüyor ya, benim on tane savaş filom var. Benim elli tane savaş filom var. Benim şu kadar bilmem ne füzem var. Benim bu kadar bilmem ne uçağım var. Bununla övünüyorlar ya. Ebrehe de aynı şekilde filleriyle övünüyordu. Allah azze ve celle dedi ki ben seni helak etmek istediğimde senin karşına filden bir ordu çıkarmaya benim ihtiyacım yoktur. Seni helak etmek istediğimde serçe kuşunun parmaklarının arasına taş koyarım. O taşla seni de senin ordunu da yerle bir ederim ve seni hem öncekilere hem de sonrakilere ibret ederim. Firavun, Firavun o kadar büyüklendi ki artık insanlara dedi ki ene rabbukumul a'la. Ben sizin Rabbinizim. Ma alimtu lekum min ilahin gayri. Sizin için kendimden başka bir ilah tanımıyorum dedi. Söyleyin bakalım bana şu akan nehirler benim mülküm değil midir dedi. Allah azze ve celle dedi ben senin karşına ordu falan çıkarmam. Sen kimsin ki ben senin karşına ordu çıkaracağım? Seni içip sonra necaset olarak bedeninden attığın suyla helak ederim, suyla helak ederim. Yani istersem seni içtikten sonra necaset olarak çıkardığın o su var ya o su, seni onunla helak ederim ve öncekilere sonrakilere seni ibret kılarım dedi Allah azze ve celle. Yecüc ve Mecüc de Müslümanlara bunu öğretmelidir. Yeryüzünün en azgın kavmi olan bu kavim bir kurt ordusu ile Allah azze ve celle onları helak edecek, Müslüman düşmanlarına karşı Müslümanlara yetecek ve düşmanlarıyla bizzat bizzat savaşacaktır.